Kur'ân'dan Damlalar, ne ekersek onu biçeriz. Ne yaparsak karşılığı vardır. Atalarımız ne güzel sözler miras bırakmışlar. Ne ekersen onu biçersin. Keskin sirke küpüne zarar verir. Hiddetle kalkan nedametle oturur. Kişi kendi kazdığı kuyuya düşer. Aklında ne varsa halinde o vardır. Gönlü kirli olanın hali kirli olur. Gönlünde kibir olan şeytanla arkadaş olur. Komşunun tavuğuna göz dikenin elinden kazı gider. Sofraya ne korsan onu yersin. Tekeri eğri olanın izi eğri olur. Aşksız kişinin kalbi ölü olur. Böyle onlarca mesaj göndermişler. Tarlamıza ne ekersek onu biçeriz, değil mi? Buğday tohumu diksek buğday, karpuz tohumu diksek karpuz, nohut tohumu diksek nohut alırız. İşte insanın tarlası olan aklına ve gönlüne ne ekiliyorsa, zamanı gelince o ortaya çıkıyor, o hale dönüşüyor. Aklımızı ve gönlümüzü ne ile meşgul ettiğimize dikkat etmeliyiz. İnsan ne yaparsa muhakkak ki karşılığını görür. Bismillahirrahmanirrahim. Femen yamel miskale zerretin hayren yere ve men yamel miskale zerretin şerren yere. Sadakallahül azim. Zilzal Suresi 7-8. Meali, kim zerre kadar iyilik yaparsa onun karşılığını görür. Ve kim zerre kadar kötülük yaparsa onun karşılığını görür.
Adalet üzere, iyilik üzere davranan karşılığını bulur. Kötülük, zulüm üzere davranan da karşılığını bulur. Kimse kimseyi kandıramaz. Kandıran kendini kandırır. Kötülük yapan kendine kötülük yapar. İyilik yapan kendine yapar. Kim ne yaparsa karşılığını bulur. Kim birine zulüm ederse muhakkak ki karşılığını bulur. Kim birine haksızlık ederse o kişi kendi azabının içine düşer. Allah şaşmaz adaletini insan vücuduna gizlemiştir. İyilik içinde olan kişinin beyni farklı çalışır, hormonları farklı salgılanır. Kötülük içinde olan kişinin beyni de farklı çalışır, hormonları da farklı salgılanır. İyi insanın alacağı karşılık sevgi, huzur, mutluluktur. Kötülük yapan insanın alacağı karşılık panik, huzursuzluk, sevgisizlik, geçimsizlik, öfke, hiddet, kavga durumudur. Kötülük yapan kişi asla içsel huzura ulaşamaz. Unutma kardeşim, ne yaparsan yap, karşılığı mutlaka sunulur. Unutma kardeşim, cennet de cehennem de vardır. Her ikisi de senin yaptıklarına karşılık senin vücudunda oluşur. Ve sen yaptıklarının karşılığı oluşan o yapının içine girer, ya huzurlu olursun ya da kendi kendini yakar, bitirir, huzursuz olursun. Gel kardeşim, cenneti de cehennemi de sen oluşturuyorsun. Gel kardeşim, yaptıklarını muhasebe et ve kendini sigaya çek. Bil ki din adına anlatılanların hepsinin karşılığı vardır. Ama senin anladığın gibi mi, yoksa hakikati bambaşka mı bir düşün. Kur'an baştan sona iyi insan olmamızın yolunu sunar. Kur'an, edindiğiniz bilgilere dikkat edin. Batıl bilgilerle oyalanmayın, hurafelerle oyalanmayın. Kötülük yapmayın, kötü sözler söylemeyin, kötülük düşünmeyin. Kimseye zulüm etmeyin. Birbirinizin arkasından konuşmayın, çekiştirmeyin. Kimseyle alay etmeyin, kimseyi hor görmeyin.
Adalet üzere olun, kul hakkı yemeyin, birbirinize yardım edin, sevgi ve merhamet üzere hareket edin gibi onlarca ayet sunar. Hep bunlar bizlerin iyi insan olması içindir. İyi insanın alacağı karşılık sevgi, huzur, mutluluktur. Birine kötülük yapan kimse öncelikle kendi vücudunda karşılığını bulur. Birine kötülük yapanın yaptığı asla yanına kalmaz. Çünkü o yaptığını vücuduna yazmıştır ve vücut karşılığını ona sunar. Ne ekersen onu biçersin. Atasözümüz bunun için söylenmiştir. Bir kulun hakkını yiyen tüm kulların hakkını yemiş gibi olur. Kim biri hakkında bir kötülük düşünse anında karşılığını bulur. Zaten kötülük düşünen Allah sevgisinden uzaklaşır. Bu bile en büyük ceza değil midir? Vücudumuz yapılan iyiliklere ve kötülüklere hormonlarıyla, enerji salınımıyla, beynin çalışmasının durumuna göre anında karşılık verir. Gel kardeşim, çok iyi düşünelim. Huzursuzluğun ve huzurun kaynağı nedir diye. Bu dünyada huzur mu önemli, huzursuzluk mu diye. Hepimiz kuluz. Hatalar yapabiliriz. Ama bir bak bakalım hatalarımda kasıt var mı diye. Dünyada yaşam amacımız nedir? Gel düşünelim. Cennet nedir? Cehennem nedir? Düşünelim. Cennet denilen yapılan iyiliklere karşı sunulan içsel huzur olabilir mi? Cehennem denilen yaptığımız kötülüklere karşı sunulan huzursuzluk olabilir mi? Gel kardeşim, beynimize ne ekiyoruz dikkat edelim. Gönlümüzü ne ile kirletiyoruz dikkat edelim. Ve bilelim ki Hazreti Musa'nın Tur Dağı kıssasında ayağından çıkardığı nalınları ve bıraktığı asası gönlün ve aklın temizleme mesajıydı. Dünyaya olan esaretin, hırsların, benliğin, makam, saltanat beklentisinin gönlü nasıl kirlettiğinin mesajıydı.
Akıldaki batıl bilgilerin, aslı olmayan şeylerin aklı nasıl esir aldığı ve kötülüklerin nasıl ortaya çıktığı mesajıydı. Gel kardeşim, beynimize ne ekiyoruz dikkat edelim. Gel kardeşim, şuurlu olalım. Söylediğimiz olumlu ya da olumsuz bir söz bile nelere kapı açıyor ya da hangi kapıları kapatıyor ince ince düşünelim. Ve unutmayalım ki ne ekersek onu biçeriz.